Mısır Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi, Çarşamba günü ülkesinin Güney Sudan'a çeşitli sektörde teknik destek sağlamaya hazır olduğunu ifade etti. Sisi, söz konusu ifadeleri iki ülke arasındaki Ortak Yüksek Komite toplantılarının ilk turuna katılan heyetin başkanı olarak Pazartesi günü Kahire'ye giden ve kendisini ziyaret eden Güney Sudan Cumhurbaşkanı Yardımcısı James Wani Igga ile yaptığı görüşmede dile getirdi. Açıklamada Mısır, Güney Sudan'da tarımsal üretim, sulama, sağlık ve eğitim sektörlerinde kalkınma sürecini hızlandırmanın yanı sıra yatırım, ticaret borsası, altyapı ve petrol dahil olmak üzere çok, çok sayılı alanda entegre ekonomik süreçlerin başlatılmasını hedefliyor ifadelerine yer verildi. Açıklamaya göre Sisi, Güney Sudan'la güçlü ilişkilere değer verdiğini söyledi ve bu ilişkileri Nil Havzası ülkeleri arasında bir kalkınma ortaklığı modeli olarak stratejik bir düzeye taşımayı da istediğini dile getirdi.